Arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 17 Şubat Cuma günü Güney Afrika Fairview yarışlarıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Orada 8 koşu olsa da TJK 7 koşuyu aldı. Birinci koşu saat 13.35'te başlıyor. 1000 metre mesafeli ki tüm yarışlar çim pistte, tabi hava şartları da elverişli olursa tüm yarışlar çim pistte koşulacak. Birinci koşu 7 tayın mücadelesi olacak. Burada koşan 2 tay var. 1 ve 2. 2 numaraya baktığımızda 800 metre koştu. 46 saniyede biten yarışı 3-4 boy geride bitirdi kazananın. Ama biraz eksikleri vardı o yarış için. Daha iyi bir derece çıkaracaktır bugün. 1 numarada yine 800 metrede koştu. 45 saniyenin içinde koştu. Son yarışı 1000 metre mesafeli yarış. Onu da kazandı. Burada ben 3 tay arasında şanslı görüyorum. Bunların ilki 4 numaralı Aydeta. İlk kez koşacak olan 4 numaranın üstünde K. Melo var ve Melo'ya baktığımızda genel kazanma oranı %12'lerdeyken bu sezon bu pistte kazanma oranı oldukça yüksek, %30'lara vardı. Dolayısıyla 4 numara önceliğim. Rakipleri 1 numaralı Summer Odyssey ve 2 numaralı Fire Glove olacağını düşünüyorum. 4, 1 ve 2 birinci koşu için sizlere önereceğim taylar. İkinci koşu ile altılı ganyan başlayacak Fairview'de saat 14.10'da 2400 metre mesafeli maiden koşuda 7 atı izleyeceğiz. Tek olarak önereceğim safkan R. Furry idaresindeki 4 numaralı Madless Tart olacak ki R. Furry'e baktığımızda da genel kazanma oranı %20'lerde olan bir jokey. Gerçi bu sezon bu pistte biraz düşük, %15 civarlarında ama oldukça başarılı bir jokey. 7 numara tek olarak öneriyorum. Koştuğu koşuları genelde Kenilworth ve Durbanville'de koştu ki oradan buraya gelenlerin çoğu <clears throat> başarılı oluyor. Başarı oranı daha yüksek. Tek dezavantajı bu mesafede hiç koşmamış olması. En uzun koştuğu yarış 1800 metreydi. 3. olmuştu o yarışta yanlış hatırlamıyorsam. Mesafeyi yadırgamaz ise bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Ki burada mesafe olarak 5 numara ve 3 numara oldukça tecrübeli. 5 numara bu mesafeyi 4 kez koştu. 3 numara yine koşmuş bir safkan. 7 numaranın da yadırgamayacağını düşünüyorum. Bir Master of My Feet temsilcisi yarışı kazanacağını düşünüyorum. 7 numara için tek diyorum arkadaşlar.
Üçüncü koşuda yine 2400 mesafeli şartlı koşuda 15 safkan yarışa kayıtlı. Oldukça zor bir yarış. 2 atla geçmeye çalışacağım ki rakiplerinden yarım boy önde tuttuğum safkan 6 numaralı Cape Boycott olacak. Bu pistte ilk kez koşacak olsa da bu mesafede 6 kez koştu. Bir birinciliği, 2 de plasesi var. 6 numara. Oldukça şanslı görüyorum. Dediğim gibi rakiplerinden yarım boy önde tutuyorum. Rakip olarak önereceğim safkanda 4 numaralı Matsuyama olacak. 6 ve 4 diyorum 3. koşu için. 4. koşuya geldiğimizde dişilere ait maiden koşu 1400 metre mesafede ilk birinciliği için mücadele verecek 12 safkan. Ben 5'ini değerlendirmeme aldım. Sıra numarasına göre 1 numara ki son yarışını birlikte koştu burada 1-2. 2 numara yakın ara ikinci olmasına rağmen 1 numara biraz beklentilerin altında koştu. Sıra numarasına göre 1 numaralı Afrodit, 2 numaralı Yaya Mari, 3 numaralı Mercurial Jet, 6 numaralı Magenta ve 9 numaralı Antonio Augusto. Sırasıyla şans verdiğim safkanlar 1, 2, 3, 6, 9. Beşinci koşu altılı ganyanın da 4. ayağı 1400 metre mesafeli şartlı koşuda 10 atı izleyeceğiz. Performanslarına baktığımda da oldukça birbirine yakın performans sergilediler. Birçoğu birlikte koştu. 2, 3, 5 ve 9 numaralı safkanlar son yarışını birlikte koştu. Ve 5-6 at fotoya taraklama girdi. Yani çok yakın, bir boy bile fark yoktu aralarına ki 9 numara dahil 6. olmasına rağmen yarışı tatminkardı. Burada bir ayrıma gitmeyeceğim. Burası için hepsi diyorum arkadaşlar. Sürpriz bir sonuç da çıkabilir burada. Dolayısıyla 5. koşu için hepsi diyorum. 6. koşu dişi safkanların koşacağı 1600 metre mesafeli handikap koşu, 16 kısrak yarışa kayıtlı. Muhtemelen çıkan atlar olacaktır. Yedek atlar vardı 1-2 tane. <clears throat> Burada da yine sürpriz bir sonuç çıkabilir. Buradaki önceliğim 4 numaralı Astur of Zeus benim favorim oldu. Rakipleri 11 numaralı Chronicle Sofyanna, sonra 5 numaralı Rose of Bayex, 2 numaralı Dame of Flames, 12 numaralı Alaskan Fate ve 13 numaralı Rosa Dorada yine şans vereceğim. Son kısrak oldu. Sıralamamda 4, 11, 5, 2, 12 ve 13.
Güney Afrika'da altılı ganyanın son ayağı 17.05'te başlıyor. 1000 metre mesafeli şartlı koşu. 9 at yarışa kayıtlı, 3 ve 7 ekürü, yine 8 ve 9 numaralı atlarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada muhtemelen 1 numara büyük favori çıkacak veya 1-3 arasında. Tabii ki ben de önceliğim bunlar. Özellikle 1 numaralı Cross Control'e baktığımızda şu ana kadar şahane bir performans sergiledi. Bu pistte 6 kez koşup 5'ini kazanmış bir safkan. Bu pist ve mesafede 4'te 4 yapmış bir safkan. Tek dezavantajı apranti ile koşacak olması. Tabii 1,5 kiloda avantajı olacak ayrıca. Aprantiye baktığımızda da kötü bir apranti değil. Kazanma oranı %10, %12'lerde. Yani iyi idare edebilirse yarışı kazanabilir ki son bu pist ve mesafedeki derecesi çok iyiydi. Rakiplerinden bir saniye daha iyiydi. Yine de ben burada 3 atı yazmayı tercih ettim. Burada bir numarayı yazıp tek atıp da kurguda yapılabilir. Ben 1'e rakip olarak çok formda son 2 yarışını kazanmış 3 numaralı Cliff Top ki dereceleri çok yakın 1 numaraya. Dediğim gibi jokey avantajı da var. Ayrıca ekürü avantajı var. Ekürüsü de formda. Ve son olarak da uzun aradır koşmayan 4 numaralı Stranger Danger. Yine şablonuma yazdığım atlar oldu. 1, 3 ve 4 arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bu şekildeydi. Bundan sonra Dubai Meydan ve <clears throat> Amerika Gulfstream yarışları olacak. Bunlarla ilgili tahminlerimi özel üyelik satın alarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.